Önce hemen buraya tıklayalım ve ismini yazalım projemizin. Kaktüs saksısı. Kaktüs saksı diyelim işte. Evet, hemen ilk olarak paraboliti aldım. Ölçülerini size söylüyorum. 50, 50, yükseklik 40 olacak. Ve bunu 180 derece döndüreceksiniz ya da eksi 180 fark etmez. Döndürelim. Evet, çok güzel. Hemen bundan bir tane daha elde edeceğim. İçini delik yapmak için. Kopyala yapıştır da diyebilirsiniz. Çoğalt da diyebilirsiniz. Fark etmez. Bir tane aynısından elde ettim. Ama bu delik olacak. Ve deliğin ölçüleri biraz daha küçük oluyor tabii. 40'a 40 yaptım. Biraz daha yukarı kaldıracağız bunu. Zaten burası 40'tı, değiştirmiyorum. Burayı da 5 santim, 5 milimetre yukarı kaldırdım. İkisini uzaktan seçiyoruz ve hizalama. Bakın kutu yaparken hep hizalamalarda ne yapıyorduk? Yerden hop hop, evet. Bir de gruplandır dedik mi saksımızın şekli belirmeye başladı. Hadi hemen buna süsler yapmaya başlayalım. Süsleyelim saksımızı. Hemen süslemek için tüp aracını aldım. Ölçüleri size söylüyorum. 35, şunu bir şuraya çekeyim de. 35, 35, şurası 2 olacak. Kalınlığımız 2 olacak. Yerden de 13 havada olacak. Şimdi şöyle bir bakalım. Bakın burada çap 10 olacak. Çap nedir? Göstereyim bakın. Bu şekilde artıyor, bu şekilde azalıyor. Bu uygulamada ben burada çapı 10 istiyorum ve delik olacak bir de. Şimdi ikisini uzaktan seçtim. Hizala dedim. Burada ve burada hizaladım. Tamam, işlemimiz tamamdır. Şimdi bu tüpü çoğaltacağım. Yukarı doğru bir sürü çoğaltacağım. Yani yukarı kaldıracağım. Ama yukarı kaldırırken bir şey daha yapmam gerekiyor. Her tüpte, her yukarı çıkarttığım tüpte çapı da bir arttırmam gerekiyor. Neden? Bakın şekil giderek genişliyor. Yani bu tüpte bunun genişliği de giderek artmalı.
Nasıl yapıyorum bu işlemi? Şimdi sadece ve sadece boş, ilk önce bakın boş bir yere tıkladım. Sadece tüpe tıkladım. Şu an sadece tüp seçili. Çoğalt ve tekrarlayı bir kere bastım. Yukarı kaldırıyorum 17 milimetre. Yani 4 milimetre yukarı kaldırdım. 17 oldu. Gidiyorum, çapı bir arttıracağım. Tıkladım. 11 yapıp Enter'a bastım. Klavyedeki Enter tuşuna. Bakın başka hiçbir yere tıklamayın. Yoksa hiç çalışmaz. Çoğalt ve tekrarlaya bastım bakın. Bir tane daha tüp geldi. Yarı çapa tıkladım. 12 yazıp klavyeden Enter'a bastım. Bunu yukarıya kadar çap 16 olana kadar yapacağız. 13 yazdım. Enter'a bastım. Çoğalt ve tekrarla. Bakın başka hiçbir yere lütfen tıklamayın. Yoksa işleminiz olmaz. Enter'a bastım. Eğer yanlış bir işlem yaptıysanız işleminizi buradan geri alıp tekrar başa dönebilirsiniz. Çoğalt ve tekrarlaya bastım. 14'ten sonra 15 Enter. Sonuncusunu yapıyorum. Çoğalt ve tekrarla. 16'ya bastım. Enter. Evet. Saksımızın süsü tamam. Hepsini uzaktan seç ve gruplandır diyelim. Şu saksımızın güzelliğine bir bakalım yakından. Evet. Şimdi saksının dibine suyun akması için ve toprağımızın hava alması için delik yapacağız. Tahliye delikleri yapacağız. Bunun için önce şu delik silindiri alıyorum. Bunun ölçüsünü hemen size söylüyorum. 25'e 25, kalınlığını da 6 yaptım. Yine ne yapıyorum? Hepsini uzaktan seç. Hizala. Alttan hizalıyorduk yine. Hop hop. Gruplandır diyorum ve bakalım şimdi. Bakın gördüğünüz gibi bir tane delik açıldı. Yalnız dikkat edin, saksımız yukarıda duruyor. Bunu aşağı indireceğiz. Ya buradan sıfır yaparak indirebilirsiniz ya da klavyeden kısa yol D tuşuna basarsanız da çalışma düzlemine direkt yapışır. Direkt sıfır olur. Bu da aklınızda bulunsun kısa yol. Şimdi bu tamam. Şu yanlarına da delikler vardı toprağımızın hava alması için. Hemen onu yapalım. Yine silindirimizi aldık. Bunu küçük silindirler yapacağız. Ölçülerini söylüyorum. 2 minik silindirler yapalım. 2. Yüksekliğimiz 40 olacak. Bunu 90 derece buradan döndürdüm. Tam 90 derece. Şunu kapatayım. 90 derece döndürdüm. Ve yerden yüksekliğimiz de 2 oldu. Evet. Bir tanesi hazır. Bir tane daha bundan ihtiyacımız var. O zaman en kolay nasıl yapıyorduk hatırlayın. Bakın çoğalt ve tekrarlı da yapabilirsiniz gerçi. Çoğalt ve tekrarlı yapın. Çoğalt ve tekrarlaya bastım. Yerden döndürüyorum bakın. Dikkat edin. Şöyle bir şu yakından bakalım. Bakın bu düğmeyi ben çok kullanırım yakından çalışmamı incelemek için. Ya da mesela aslında biraz daha şu tarafa çalışma düzleminde bakın bu tarafa kaymak istiyorum. En rahat nasıl kayarsınız? Şimdi klavyenizdeki Shift tuşuna basılı tutun. Eliniz Shift tuşunda hep. Ve gidin mouse'un, farenizin sağ tuşuna da basıp hareket ettirin. Mouse'u kaydırın hafif hafif bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde çok rahat hareket edebilirsiniz çalışma düzlemi üzerinde. Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Nereden döndürecektik hatırlayın. Bakın buradan çoğalt ve tekrarla da 90 derece döndürdük. Evet. İşte bu. Hemen hepsini uzaktan seçtim. Hizala. Uzaklaşıyorum biraz. Buradan ve buradan hizaladık mı? Bir de gruplandır dedik mi? Alttaki bakın minik hava delikleri de açılmış oldu. Artık tek yapmamız gereken bir şey kaldı. Buradan su nereye akacak? Buradan su koyduk. Bir tabağın içine akacak. Saksılarda öyle değil mi? Saksılarımızın bir de altı vardır. Hemen silindire aldık. Ölçülerini size söylüyorum. İlk önce şuradan bakın. Taraflar özelliğini 64 yaparsanız bakın böyle pürüzsüz olur etrafı. Hemen ölçülerimiz neydi? 30, 30 ve 4. Buna bir de delik yapacağız. Çoğalt ve tekrarladan bir tane daha yaptım. Bu delik. Bunun ölçüleri ne? Daha küçük olacak. 28 ve 28. Bir de yerden kaldıracağız. 2 milimde yerden kaldırdık mı? İkisini seç. Hizala. Nereden? Buradan ve buradan hizaladık. Altta yine bakın hizaladık ve gruplandırdık. Tabağımız da hazır gördüğünüz gibi. Şu an size göstermek için bunu yapıyorum. Yoksa tabii ki de yerden kaldırmayacaksınız saksınızı. Ben şu an şöyle tabağın içinde nasıl gözüküyor görmenizi istedim. Hatta şöyle bir de hizalayayım. Bunların çıktısını alırken tabii ki de ayrı ayrı yapıyoruz. Ayrı ayrı çıktılarını alıyoruz, evet. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok sevimli bir saksı oldu. Şimdi ölçüsüne şöyle boş bir yere tıklayayım. Ölçüsüne baktığımda 34 milimetre yani 3,5 santimetrelik minicik bir saksı oldu. Çıktı alacağımız zaman bunu seçip istediğiniz boyutta alabilmek için bağlantım kesildi. Refresh diyeyim. Bu hata sizde de gelirse. İnternet birden bağlantı gidince.
Evet, sayfam yeniden açıldı. Ne yapıyorduk? İstediğimiz büyüklüğe getirmek için biraz daha büyütmek istiyorsak eğer hepsini seçiyoruz. Ama klavyedeki Shift tuşuna basılı tutup bakın buradan çekerek örneğin şu an 6 santimetrelik 61 milimetre hemen hemen 6 santimetrelik bir saksı oldu. Buradan büyüterek istediğimiz çıktı boyutuna ulaştırabiliriz. Çalışmamız bu kadardı. Çok sevimli bir çalışma oldu. Yapacağınıza, çok güzel çalışmalar çıkartacağınıza eminim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.